Gazi diye ikiye bölünecek. Nüfusu iki binin altında olan belediyelerin kapatılması için harekete geçiliyor. Buna göre Esenyurt, Bahçeşehir ve Kıraç birleşiyor. Peki böyle bir değişime neden ihtiyaç duyuldu? A K P'nin yerel yönetimlerde değişim planını belediye başkanları yorumluyor. Söz bu kez Belediye Başkanı Selami Öztürk ve Bahçeşehir Belediye Başkanı Kemal Aydın'da.
Söz sizin sebebi buydu aslında. Ee, Selami Bey C H P'yi temsil ediyor. Ee, Kemal Bey de e, ana iki partimizin temsilcileri burada. Ee, ne oluyor Kadıköy'de? Önce onu soralım.
Kadıköy'de sadece olmuyor. Bütün Türkiye'de bir şeyler oluyor aslında bakarsanız. Tabii e, böyle bir kararın almış olması e, incelendiğinde Türkiye'nin nasıl yönetildiğini gösteriyor. Bu çok ilginç tabii. Yani bakın e, bu karardan ne Kemal Bey, benim haberim var, ne mahalle muhtarlarının, ne belediye meclislerinin ve e, ne il genel meclislerinin haberi var. Kimsenin haberi yok böyle bir karardan. Sadece biz de e, sağ olun, basın olmasa başka türlü duymayacağız. Basının sayesinde ondan haberimiz oluyor. Sizden ne kadar haber alabildiysek o kadar haberimiz var. Bir de Sayın Başbakan'ın tabii yine basın aracılığıyla konuşması haberimiz oluyor. Bu konu o kadar ilginç ki dün Kadıköy Belediye Meclisi'nde A K P Grup Başkanı Sayın Rıza Saka Büyükşehir Belediyesi çıkıyor. Diyor ki ya diyor Kadıköy ikiye bölünüyor. Bu belediye başkanı bize niye bilgi vermiyor diyor. Şimdi <laughs> yani trajikomik bir durum yaşıyoruz. Yani A K P iktidarı bölüyor ama A K P'li meclis üyesi çok haklı olarak, yani meclis üyem benim çok haklı.
Bana niye söylemiyorsunuz diyor.
Neden, neden bana sorulmuyor, neden bilgim yok diyor. Ve çok haklı.
Başkan, önce şunu sorayım. Bu bölünmeye karşı mısınız?
Bakınız ben bölünmeye karşı değilim. Bir kere onu söyleyeyim. Kadıköy nüfusu yedi yüz elli bin. Kadıköy bölünebilir. Problem değil. Ama siz karpuz keserken dahi bir hazırlık yaparsınız. Bir bıçak ve tabak alırsınız. Yani menemen yapacaksanız yumurta, domates, bilmem ne falan. Bir hazırlık yaparsınız. Böyle bir hazırlık yok. Şimdi hükümet el attı deyince biz sandık ki hükümet Kadıköy'e el attı. Hükümet konağı yapacak, adliye yapacak. Çünkü e, Kaymakam Bey sıkışmış köşkte oturuyor. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Nüfus Müdürlüğü, tapu ayrı ayrı yerlerde, tapu Ataşehir'de kiralık binalarda, maliye dağınık yerde, kiralık binalarda, şey öyle, adliye kiralık binalarda.
Hı hı.
Biz hükümet el herhalde üzerine düşen görev yapacak. Hükümet konağı yapacak, maliye yapacak, adliye yapacak böyle.
Şimdi söz siyasetçilerde olunca böyle e, esprili şeyler de oluyor haliyle ama şimdi başkan ben e, sürede az olduğu için şunu sormaya çalışıyorum.
Şimdi el atma gitti. Şimdi hayır hemen şunu söylemek istiyorum. Burada bakın olayın en can alıcı tarafı ayrılan bölgede bunlara ait hiçbir çalışma yok. Altyapı çalışması yok. Demek istediğim o.
Böyle bir ayrılma olmaz.
Siz bölünmeye karşı değilsiniz. Büyük, <clears throat> yani ne kadar oldu nüfusu Kadıköy'ün?
Bakın Kadıköy bölmenin hiçbir anlamı yok. Kadıköy'de çünkü o bölge halkı ayrılmak istemiyor. Yani siz Avrupa Yerel Yönetim Özellik Şartnamesi'ni şartını doksan ikide imzal, pardon seksen sekizde imzalamışız ve doksan üçte yürürlüğe girmiş bu. Diyor ki burada beşinci madde çok net bir şekilde bölge halkına evet.
Ben size okuyayım. Yerel yönetimlerin sınırlarında mevzuatın el verdiği durumlarda ve mümkünse bir referandum yoluyla ilgili yerel önceden danışılmadan değişiklik yapılamaz. Bunu kastediyorsunuz herhalde.
Bak evet.
Hı hı.
Nerede peki her zaman referandum, referandum diyenler?
Yani danışsalardı bölünmeye tamam mıydınız?
Yani yerel topluluğun, sizin grup başka, başkan vekili yerel toplulukların en önemli iktidar partisinin orada grup başkan vekili haberi yok.
Evet ama tabii saygı göstereceğim. Tabii. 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 Bakınız ben bölünmeye karşı değilim.
Ona danışılması lazım diyor.
Siz bunları yapın. Referandum bölge halkı ayrılmak istiyorsa hiçbir problem olmaz.
Şimdi ona döneceğiz.
Doğru.
Siz de birleşiyorsunuz değil mi? Yani siz bölünmüyorsunuz.
İşte
Yani karpuz durumu yok.
Aynen onu birleşerek yemeye çalışıyorlar.
enteresan tabii. Yani şimdi şimdi bölünmeye karşı mısın, birleşmeye karşı mısın? Çok böyle trajikomik bir durum oluyor hakikaten. Yani Avrupa Birliği Özellik Şartnamesi'nde de başkanımız söylediği gibi biz Avrupa ile müzakereye başlamış bir ülkeyiz. Müzakere sürecinde Avrupa'nın normları var, kriterleri var. Bunun altına doksan, e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında imza atmışız. doksan iki yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu onaylamış. Yani ne demek istemiş? Yerel yönetimler normlarını kabul ediyorum ve iç uçu, iç hukuk normlarımdan üstte artık onlar, ben buna uyarım. Şimdi bu Avrupa Birliği normlarına tamamen karşı. Neden karşı? Avrupa Birliği'ndeki ülkelere baktığınızda demokrasiyi daha da kökleştirmek için daha küçük belediyeler oluşturuyorlar. Yani sayı itibariyle baktığınızda Fransa'da bin yedi yüz kişiye bir belediye düşüyor. İspanya'da e, yedi bin küsür kişiye, efendim İtalya'da altı bin sekiz yüz kişiye bir belediye düşüyor. Türkiye'de yirmi bir bin sekiz yüz kişiye.
Siz son seçimi yüzde yetmiş dört ile kazandınız yanılmıyorsam.
Evet. Evet. sıfır nokta altı biraz önce ANAP'ı temsil ediyorsunuz dedik, dediniz.
Ee, ANAP'ın son samurayı diyorlar mı size, doğru mu?
Şimdi <laughs> evet öyle diyorlardı. <laughs> Çünkü benim genel başkanım o zaman Nesin Nas'tı. Toplum kimse tanımıyordu. Böyle bir Son Samuray'ın filmi de vardı seçimlerden bir hafta önce. Vatandaş öyle diyorlardı. Son Samuraylar da artık gidiyor böylelikle, yani yavaş yavaş. Bu birleşme kesinlikle başkanım söyledi, bölünmeye karşı değiliz, birleşmeye karşı değiliz.
Ama bizi de haberdar etselerdi, bizim de söz söyleme hakkımız olsaydı diyorsunuz.
Fakat fakat biz Kadıköy, Bahçeşehir de önemli değil tek başına.
Çelişkiyle dolu.
Şimdi İstanbul'da Kadıköy, E, yılların Kadıköy'ü tabii ki bütün filmlerin, her şeyin çekildiği çok herkesin bilinen bir merkez. Bahçeşehir'de son yılların postmodern, e, zaten Bahçeşehir'in kuruluş amacı doksan ikili yıllarda bir ilçe olarak kuruldu, planlandı. Türkiye Cumhuriyeti o, o günkü devletin projesiydi. Bakanlar Kurulu'ndan geçmiş tek proje.
Sizin yanlış hatırlamıyorsam, çok affedersiniz, bir e, uygulamanız vardı beni şaşırtan.
Şimdi, tamam, estağfurullah.
ANAP'ın ilçe teşkilatını kapatmıştınız.
Evet, belde teşkilatını. Hiç olmadı.
Niye, niye kapattınız?
Hiç olmadı. Çünkü benim kendi siyasal e, siyasete bakışım, Türkiye bu siyasi parti yapılanmasını, yani liderler sultasının e, işte özgürlükler yok. Neden hepimiz bu, bunlardan şikayet ediyoruz? Siyasi partiler ve seçim kanunu herkesin şartlarda yarışarak gelebildiği organlar olsa Türkiye'de bu sıkıntılar olmaz. Onun için pazarlıkla da bir aday oldum. Dedim ki orada belde teşkilatı kurmam.
Neden?
Bütün halkı kapsayabilecek şekilde bir siyasi parti değil, herkesin belediye başkanı olabilmem lazım. Diğer parti Selam Başkan da fiili olarak bunu zaten yapmıştır.
Bunu şuradan sordum aslında da oraya geleceğim. Belediyecilik başka bir iş. Yani partiler üstü diye düşünüyorum.
Ha, evet.
Bakın biz aynen doğru.
Yanlışsam düzeltin.
Ben de mesela örneğin e, seçimlerde rozetimi seçim bittiği zaman da Atatürk Anıtı'ndan rozet arkadaşıma taktım. Bu benim partili kimliğimin silindiği anlamına gelmez. Ben niye sosyal demokrat politikaları uyguluyorum, yapıyorum. Artık bütün kentteki yurttaşların belediye başkanıyım. Sadece C H P'lilerin değil.
Başkan kaç yıl oldu siyasette?
altmış yediden bu yana siyasi içindeyim.
Çünkü size bir gece düzenlemişlerdi.
Evet, e, evet arkadaşlarım sağ olsunlar kırkıncı yıl kırkıncı yıldı.
Hatırlıyorum, ağlatmışlardı hatta. kırk yıl, evet.
Maşallah.
E, ama e, şimdi tabii e, sevgili Payı, bakınız burada çelişkiler de var tabii.
Neredeyse ben altmış yedi, ben bir yaşındayken.
Yani bizi bölüyorlar, tamam güzel. Diyorlar ki yedi yüz elli binlik ilçe olmaz.
Bize de bir milyon.
Peki Eminönü'nü niye Fatih'le birleştirip bir milyonluk ilçe yaratıyorsunuz?
Peki bana sebep, bana
Bizim, bizimki de bir milyon.
Sebep çok açık canım, sebep çok açık.
sebebi söyleyin.
Bizimki de bir milyon.
Şimdi bakın bunlar Allah razı olsun, e, Allah rahmet eylesin, e, Sayın Özal'la beraber başlamıştı. Bilgisayarı önüne alırsınız. Bütün seçim sonuçları var. Şimdi böldüğünüz zaman bu bölgede, bölgede bakarsınız burada A K P önde. Ama burayla birleştirdiğiniz zaman A K P kayboluyor. Nereyle? Şurayla, şurayla, şurayla birleştirirsem o zaman bir yuvarlak çiziyorsunuz ve diyorsunuz buraya alayım. Şimdi tabii şimdi aynı şeyi bakın Eminönü'nü C H P alacaktı veya başka bir şey.
Özal'ın il, il şeylerini söylüyorsunuz herhalde.
Şimdi Eminönü'nün bu tehlikesi görünce Fatih'le birleştirip bu engelleniyor. Bahçeşehir'i almaları mümkün değil. Yapısı belli. Zaten başkan orada ciddi bir ağırlığı var. Şimdi Bahçeşehir nasıl? Daha büyük nüfuslu olan yerlerle birleştirip elli bin nüfuslu yerden neden belediye kapatırsın ki?
Peki Bahçeşehir'e gelmeden Kadıköy bir de e, önemli bir kale.
Evet.
E, her anlamda tartışma çıktı ve e, Başbakan da özellikle konuşmalarında komplo teorileri üretmeyin, ne alakası var, biz hizmet götürüyoruz dedi.
Tabii, tabii.
Dinlemişsinizdir zaten. E, Kadı, evet size söylüyordu.
Bize diyordu. Bize diyordu.
Zaten size söylüyordu. E, Kadıköy'ü almak niye bu kadar önemli? Bir de siz bu kadar siyasetin içindesiniz. Kadıköy bir kale. E, bölünse korkuyor musunuz? Yani ikisini de alamıyor musunuz?
Hayır. Hayır, hayır. Ben her zaman söylüyorum ki kesinlikle başta şunu söyleyeyim.
C H P olarak diyorum.
Her iki yerde de hiçbir korkumuz yok. Birinde yüzde seksenle alırız, birinde yüzde altmışla alırız. Hı hı. Orada hiç endişem yok. Bizim tabii hep getirdiğim eleştiriler benim e, uygulamaya, hı hı. uygulamanın yanlışlığına, işin doğrusu, demokratik olmayışına.
Demokratik olmayışın.
Şimdi bir ikincisi, bakın e,